İlk iş günü. Şöyle bir yerdeyiz. Az önce şunları taşıdık da nefes nefese kaldım. Başlıyoruz.
Çalışıyor. Basıldı ya, çalışıyor.
Radyo yedi. Hayata müzik katın. Şu an <clears throat> şurayı yapıyoruz. Aslında bir anda girdim ama benim postane işi yalan olduğu için e, yani şöyle postaneden çıktım. E, tatile gittik geldik. Çok şükür. Ailemizi gördük, eğlendik, dolaştık, yüzdük. E, işte dediğim gibi şöyle bir yerdeyiz. Şimdi de e, aslında planım postanede kalıp ondan sonra e, kayınbabamın yanında çalışmaktı. Yani o işi garantiye alıp ama e, işte o iş olmadı. Postane işi. O yüzden şu an burayı yapıyoruz. Şunları.
Nasıl girdi içine?
<laughs> Kıymık ya. Bugünlük bu kadar. <laughs> Yaptık bir şeyler ya. Yoruldum ama bir şeyler yaptık. Şimdi dönüyoruz. Saat beş. Bugün günlerden cumartesi. Ee, şu sıva işini kayınbabam yaptı da şu şekilde daha bir üstünden daha geçecek. Ben de şu duvarı yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir gündeyiz. Saat dört falan oldu da ne yaptığımızı göstereyim. Şuralarda elektrik kabloları var, hemen gösteriyorum. Şöyle işte eee, elektrik kabloları, internet kabloları şu şekilde, televizyon kablosu falan filan, lambalar, normal elektrikler şu şekilde komple şöyle.
Şöyle hepsi buradan buraya gidiyor. Onları yaptık. Şimdi şuralar yaptık. Şuralar lambalar falan olacak. Şuralar. Saat beşi kırk geçiyor. Bugünlük işimiz bitti. Ee, yani bugün bir sıva, işte çatının biraz izolası, bir de elektriği hallettik. Yarın bakalım ne yapacağız. Yarın büyük ihtimal elektriği halledeceğiz. Yani pazar günü. Bugün cumartesiydi.
En dan zetten wij alles opzij, zodat je later mogelijk iets hebt klaarstaan om meer van te genieten. Start vandaag ook nog op i n g punt b e slash recept. Info en voorwaarden op i n g punt b e. M en M.
Güzel bir pazar günü Belçika'dan. Ne öttüm be. Uf, şöyle bir pazar günü. Ne güneş vuruyor. Göremiyorum. Yine işe başlıyoruz. Ya pazar günü. Güzel. Ya problem yok. Bakalım bugün şu tavanı yapacağız. Sezer de gelince elektriği halledeceğiz. Bugün inşallah. Yani bir hafta on günlük bir işimiz var burada. Sonrası bilmiyorum. Öyle. Niye bitmesin? Ben şunu kesiyordum da şurayı yaptık. Şimdi bitmedi, daha aşağı ineceğiz. Çok az kaldı.
Bunu çekiyoruz biz. Şimdi koymak için ama. Şimdi ben
Bugün pazar. Bitti bugün de işimiz. Saat dört. İşimiz bitti ve eve gidiyoruz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.